Kronometreye herkes ulaşamaz. Kronometre gerçekten bir lükstür.
Amaçları ne bu saatçilik dünyasına girenlerin?
Pillide de olur, otomatik saatte de olur. O bambaşka bir olay.
İbrahim abi merhaba.
Merhaba Cihat'cığım.
Nasılsın abi?
Çok iyiyim ya sen?
Ben de iyiyim abi. Çok çok sağ ol. Abi saatçilik dünyasına yeni başlayan kişilerin karşısına çıkan ilk komplikasyonlardan birisi.
Amaçları ne bu saatçilik dünyasına girenlerin?
Merak, ilgi, tutku diyebiliriz.
Evet.
<laughs> Abi kronograf nedir? Hangi ihtiyaçtan doğmuştur diye bir sorum var.
İki zaman arasındaki süreyi ölçmeye kronograf diyoruz. Bu terime kronograf diyoruz yani. Longines ve Universal Genève markaları tek düğmeli kronometreyi, kronografı icat ediyorlar. Sonra da 1930'lu yıllardı galiba, çok iyi bilmiyorum. Başında da Breitling şu anda halen kullandığımız çift düğmeli kronograf saatleri üretiyor.
Spor müsabakalarında olabilir, herhangi bir yarışta olabilir. Zamanlama tutmadır. Örnek veriyorum, benim ilk saatlerimden bir tanesinde kronograf vardı. Bunu çok kullanırdım. Üstteki düğmeleri başlatır ve durdurur. Alttaki düğme de sıfırlar. Bunu biz oyun gibi yapardık. Saat bizim için çok önemli olduğunu zannederdik ama daha sonra neyi için yapıldığını öğrenince ve kullanmaya başlayınca önemli bir şey olduğunu gördük. Daha çok ben mesela spor yaparken çok kullanıyorum. Örnek veriyorum, 10 dakika koşacağım dediğim zaman kronometreyi başlatıyorum. 10 dakika sonra otomatikman durduruyorum gibi.
Temel anlamda çalışma prensibi nedir kronografın? Nasıl kullanılır? Nasıl ayarlanır?
Bir düğmeyle bunu zamanı ölçeceğiniz zamanı başlatıyorsunuz. Bakın ölçü saniye başlıyor. İstediğiniz zaman durdurup buradaki zamanı ölçüyorsunuz. Alttaki düğmeden de basarak tekrar sıfırlıyorsunuz. Süreç bu şekilde.
Kronograf sadece otomatik saatlerde mi bulunur?
Hayır, kronograf makinenin bir özelliğidir. Mekanizmanın bir özelliğidir. Dolayısıyla pillide de olur, otomatik saatte de olur. O bambaşka bir olay.
Kronograf ve kronometre arasındaki fark nedir?
Aslında çok basit. Kronograf iki zaman birimi arasındaki mesafeyi ölçer, zamanı ölçer. Kronometre zamanı ölçer.
Kronometrede aslında bu birbirlerine çok karıştırılır. Hatta biraz önce benim de dilim sürçtü. Kronografı anlatırken kronometre diye söyledim. Eskiden beri hep kronometre zannederdik biz de. Normalde kronometre bizim bildiğimiz saati ölçen, saat dilimini ölçen ve hassas seviyede saati bize gösteren, minimum sapmayla gösteren saate aslında kronometre deniyor. Kronometre demek aslında bir sertifika. Bir sertifika ile verilen bir saatin üstünlük seviyesini gösteren diyeyim, saatin derecesini gösteren, mekanizmasının az saptığını gösteren bir terim diyelim.
Yani şimdi kronometre zaman ölçmek. Krono zaman, metre ölçüm. Ama hassasiyetinin yüksek olmasıyla ilgili. Çünkü bu sertifikayla puanlanıyor. Diğeri kronograf İki zaman aralığını ölçmek. Mesela bir at yarışının başlangıcı, sonu, bir maçın başlangıcı, sonu, bir koşunun başlangıcı, sonu veyahut da geri sayım.
Chronograph sadece lüks saat dünyasına mı ait?
Chronograph hayır, her saatte olabilir. Bugün ucuz bir saatte de olabilir, lüks bir saatte de olabilir. Chronograph dediğim gibi bir özelliktir. Her saatte olabilir.
Herkes ulaşabilir.
Chronograph herkes ulaşabilir. Chronograph ama kronometreye herkes ulaşamaz. Kronometre gerçekten bir lükstür. Çünkü bu kronometre, saatin kronometre ibaresini alabilmesi için belirli bir kalitenin üstünde olması lazım. Bir saatin kronometre sertifikası alabilmesi için günlük maksimum 6 saniye sapma göstermesi lazım. 6 saniyenin altında sapma gösterirse ancak bu kronometre sertifikasını alabilir. İsviçre'de özel enstitülerden alınan bir belge gibi diyebiliriz. Dolayısıyla kronometre herkeste olmaz, herkes erişemez ama kronograf herkes erişebilir, her saatte olabilir.
Sizden 3 tane kronograf saat tavsiyesi alalım abi.
Bizden derken teksaat.com'dan.
Tek saatten.
Öncelikle yanı başımda duran bizim yeni gözdemiz Luminox. Mükemmel bir zaman ölçer. Arkasından İsviçre'nin çok eski bir İsviçreli Atlantic. Ayıramayacağım ikili, bunu bir hızlıca söylüyorum 3 numarayı. Aviate Spinnaker. <laughs> İkisi de aynı gruptan olduğu için ikisi de aynı derecede benim için önemli. Aviate ve Spinnaker çok değerli 3 belirtebileceğim marka.
Buçuk, 4.
Bir, Luminox Pacific Chrono'yu tavsiye ediyorum ve tercih ediyorum. İki, Jacques de Manor'un Phoenix var. Phoenix Chrono, onu tavsiye ederim. Üçüncüsü de Spinnaker'dan Hull Collection olabilir. Hull.
Abi gayet zevkli seçimler. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Buradan takipçilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Takipçilerimiz bizi takiplerine devam etsinler. Bizi beğenmeye devam etsinler. Yorumları hassasiyetle bekliyoruz.
Teşekkürler abi.
The passions we have define who we are. Early mornings, late nights, whether it's under the surface of the Pacific Ocean or in the office, every minute of preparation today will reflect in tomorrow's success. When we are completely absorbed in the moment, time is an eternity. Every second counts. Discover the Pacific Diver Chronograph 3140 Series.